Evet, bugün tahinli patlıcan yapacağız. Ee, bunun için malzemelerimiz, tahinli patlıcan için malzemelerimiz süzme yoğurt, e, közlenmiş patlıcan. Bunu kendiniz de közleyebilirsiniz. E, hazır da alabilirsiniz. Sarımsak, e, tahin, mümkünse çifte kavrulmuş olursa daha lezzetli oluyor ama normal tahin de olabilir. Zeytinyağı ve tuz olarak oluyor. Öncelikle hemen yapıma geçelim. Öncelikle süzme yoğurdu bir karıştırma kabına alıyoruz. Süzme yoğurt olmazsa olmazı bu mezenin. Güzel bir meze bu. Farklı bir tat. Öncelikle süzme yoğurdu biraz kabımızda açıyoruz. Evet, burada açtıktan sonra sarımsağını atıyoruz. İki diş sarımsak kullandım ben. Bu sizin damak tadınıza göre, sarımsakla aranıza göre daha fazla olabilir, az olabilir. Bunu önden atmamın sebebi sarımsağın süzme yoğurduna aromasını vermesi. Evet. Bu aşamada közlenmiş patlıcanı alıyoruz. Dediğim gibi bunu hazır da alabilirsiniz. Kendiniz de közleyebilirsiniz. Evet. Şimdi süzme yoğurtla közlenmiş patlıcanı güzelce karıştırıp iyice süzme yoğurdun patlıcanı özümsemesini sağlıyoruz. Güzelce içinde kayboluyor. Evet. Çok kolay bir meze. Çok değişik bir tat. Tavsiye ederim. Hemen beş on dakika içerisinde hazırlanabilir. Sofralarda hiç tahmin edemeyeceğiniz derecede güzel bir tat oluşturuyor. Evet, bu aşamada mezemizin içerisine tahin katıyorum. Tahinle, bazıları tahinle pek arası yok. Tahini o yüzden damak zevkine, zevkine göre katabilirsiniz. Evet. Ben üç kaşık katıyorum. Evet. Şimdi tahinle beraber karıştırıyoruz.
Bu aşamada biraz zeytinyağı. Ancak zeytinyağını sadece burada bırakmayacağız. En son tabaklama yaptığımız zaman da yine üstüne zeytinyağı gezdireceğiz. Zeytinyağı cidden güzel bir yere çıkartıyor bu tadı. Hatta biraz daha katılabilir. Evet, mezemiz hazır gibi. Evet, tabaklamaya geçiyoruz şimdi. Ana yemeklerin yanında ya da özel sofralarda misafir ağırlarken çok pratik, çok hızlıca yapabileceğiniz efsane bir lezzet diyebilirim yani. Dediğim gibi zeytinyağını, sarımsağını ve tahinini kendi damak tadınıza göre ayarlayabilirsiniz. Güzelce şöyle şekil verdikten sonra yine üzerine zeytinyağı gezdiriyoruz. Evet. Efsane lezzetimiz tahinli patlıcan.